Hız sahibi olacak. Şimdi hocalarımızın da söylediği gibi hemen burada bir baktığımız zaman buradaki kesit alanı çok fazla görüyorsunuz değil mi? Buradaki kesit alanı L ve M'ye göre daha fazla. Hemen burada birinci formülümüzü yazalım. Ne istiyor burada? Hızların arasına, yani V K, V L ve de V M arasındaki ilişki istiyor. Ben öğrencime söylüyorum. K'daki hızımız bizim en küçük hızımızdır. Kesit alanının büyüdüğü noktada hızın küçülecektir. Ben yazılı kağıtlarında bunun cümleye dökülmesini de isterim. Yani V K küçüktür V L yazacaksın. O da küçüktür V M. Yavaş yazıyorum hem de cümlelerimi tekrar ediyorum. Dikkat ederseniz buna e, hemen nasıl bir örnek hayatın içinden verebiliriz? E, söyleyelim. Bir hortum. Hortumla bahçemizi sularken e, hortumun ağzını sıkıştırıyoruz. Ha, demek ki daha fazla yüksekten bir hız kazanıyorsun değil mi? Mesela buradan unutmazsınız. Burada demek ki hızlarımız kesit alanlarıyla nasıl orantılı? E, ters orantılı. Peki basıncı sorarsak ne olacaktır? Basıncımız ise buradaki yüzey alanımızla doğru orantılıdır. Yani yüzeyin ne kadar kesitin alanı büyükse basınç da yine o kadar büyüyecektir. Bunu da not olarak alabilirsiniz. Bir kez daha söylüyorum. Kesit alanı hız ile ters orantılı, kesit alanı basınç ile doğru orantılı. Tabii biz şıklı sorular sormadığımız için e, açık uçlu sorular, bu işlemleri yapmanız gerekiyor. Bir diğer sorumuza gidelim bakalım. Yine <clears throat> altmış ikinci sayfadan devam edeceğim ama bir de yetmiş üçte varmış. yetmiş üçü açalım bakalım. Bernoulli ilkesi tam da denk geldi karşımıza gibi. Şimdi evet. Bir başka Bernoulli ilkesi, hemen kendini sına bakalım. Benim söylediklerimle kendini sına. E, diyoruz ki buradaki basınçları ve hızları bizimle paylaş. Hemen ne yapıyorsun? Çabucak burada kesit alanı en büyük. Demek ki basınç değerimiz de en büyük olacaktır. Kendi kendinize yazınız bunları. P K büyüktür P M'den. O da büyüktür P L'den. Peki bir dakika Şule Hoca, burada hız nasıldır diye sorabilirsiniz. Biz de soruyoruz çünkü sınavlarımızda K'nın hızı burada en dipte, yani minimumda, daha sonra M, daha sonra da L geliyor. Yani L kesit alanının en küçük olduğu yerde hız maksimumdur. Bunu söylemiş oldum. Tabii cümleye de dökmesi size ait olarak ilettik. Şimdi Bernoulli ilkemizi bitirdikten sonra bir tane daha soru not almışım. Sizinle asla herhangi bir soruyu atlamak istemiyorum dediğim gibi. Bakalım nasılmış. Evet, yetmiş üçe gideceğiz. Oradan da bakalım hangi sorumuz. Arşimet prensibi. Arşimet prensibi neydi? Hatırlayalım. Arşimet prensibi der ki herhangi bir cisim bir sıvıya bırakıldığı zaman Üç tane ihtimal vardır. Yüzer, askıda kalır veya batar. Şimdi şuradaki üç tane cismimizi K, L ve de M'yi dikkate almanızı istiyorum. Buradaki K, L ve de M hangi durumda bunlar? Yüzer pozisyonda. Bir kere öğrencilerimiz bunu gördüğü anda yüzme şartını uyguladığını hemen yazsınlar. Yüzme şartı var. Ee, peki yüzme şartında ne gerekiyordur? Hemen söyleyelim. Suyun öz kütlesi buradaki cisimlerin öz kütlesinden daha büyüktür. Yani D su burada e, çünkü yukarıya doğru itmiş. Bütün cisimlerden, yani bu K'dan da L'den de M'den de hepsinden büyüktür. Çünkü herhangi bir batan durum yok. Peki gelelim bir diğerine. Biz size neler soruyoruz burada soruda olduğu gibi. Diyor ki K, L ve de M'nin öz kütlelerini kıyaslayınız. Nasıl kıyaslayacaksın evlatçım? Burada dikkat edersen en fazla batan hangisi olmuş? Bir şöyle bir baktığımız zaman M en fazla batmış değil mi? Çünkü bakın içeride kaç tane e, bölmesi var. Bu bir batmış, bu iki batmış, bu ise ne kadar batmış? dört bölme, pardon üç bölme batmış. Dolayısıyla öz kütlelerini kıyasladığımız zaman hemen benimle lütfen e, siz de şöyle bir baktığınızda göreceksiniz ki M'nin öz kütlesi değil mi? En küçük. L'ninki ona göre biraz daha, K'nınki ise en fazla öz kütlede. Katılıyor musunuz böyle bir yazıma? Bir düşünün bakalım, böyle bir yazım olabilir mi? K'nın öz kütlesi en fazla olsa nerede olurdu? Bir düşünün bakalım. Nerede olur? Tabii ki daha aşağıda olur. O zaman biz bunu ne yapıyoruz? Bakın dikkatinizi çekmek için tekrardan söylüyorum. M'nin öz kütlesi en fazla. Bunu dolayısıyla şöyle bir yıldız verelim. İyice kafanıza yazın. Çünkü bir tane kıyası yanlış yaparsan hepsi sorunun gider on beş puanlık veya yirmi puanlık. O yüzden lütfen dikkatinizi çekmek istedim. E, rengi de değiştireyim veya değiştirmeden de gidebiliriz. Önemli değil. Burada en fazla batan D M. Evet. Dolayısıyla burada öz kütlesi fazla olandır. Daha sonra D L gelir ve öz kütlesi en küçük olan da K'dır. Bunu unutmayalım lütfen, dikkatinizi çektim. Bunu siliyoruz. Tekrardan buna döndük. Unutma, dikkatini ver çünkü bir kıyas on beş puan veya işte yirmi puanlık bir sorudur. Bunu da sizinle paylaştık. Peki gidelim bir başka sorumuza, bakalım ne diyor. Evet.
Bakın zaman zaman yalnız ben e, toplantı odasına da bir gideyim. Burada herhangi bir kişinin e, katılması için bir şifre gerekmiyor. Direkt derse katılabilirsiniz. Arkadaşlarınıza da iletin. E, herhangi bir şifreye ihtiyaç yok. Şimdi tekrardan katılıyoruz. Hemen dersimize dönelim. Evet, K, L ve M üç tane cisim var. Öz kütlelerini hemen kıyaslıyorsun. Arşimet çok önceden çözdüğümüz bir soruydu, hatırlarsınız. D M en altta batmış durumda. Büyüktür kimden? D L'den. O da büyüktür kimden? D K'dan. Ha, demek ki önemli bir durum var. M'nin öz kütlesi batma şartını uygulamış. D L'de askıda kalma şartı var. Bunları not al. Çünkü e, detaylı olarak istenebilir. Askıda kalma şartı. K ise az önce dediğimiz gibi yüzme şartıdır. Burada ise M'de ise dipte olmasından dolayı batma şartı vardır. Durum bundan ibaret. Şimdi diğer sorularımıza geçebiliriz. Arşimet ve Bernoulli eski konulardan sorulardı. Dolayısıyla onlarla başlamayı yeğledim. Ee, şimdi tekrardan ısı ve sıcaklığa gidiyoruz. Isı ve sıcaklıkta neler vardı? Bir kere e, ağırlığı, yani sınavların ağırlığı bunlardan olacak. Isı ve sıcaklıktan olacak, bunu söyleyeyim. Şöyle bir baktığımız zaman iç enerji sorusu e, kafalarınızda yer etsin. İç enerji nelere bağlıydı? Bir kere iç enerji kütleye bağlı. İç enerji neye bağlı? Sıcaklığa bağlı. İç enerji hıza bağlı. Dolayısıyla bunları da asla unutmamanız gerekir. Burada özdeş K ve L bardaklarına gördüğünüz gibi eşit sıcaklıkta sular konmuş. Artık yoruma dayalı sorular geliyor. Yani nedenini, niçinini sen yazacaksın. Dolayısıyla mantığını da anlaman lazım. Burada e, gördüğünüz gibi K'da ağzına kadar doldurulmuşken L'de işte dörtte üçü kadar. Bakalım yargılarımız ne diyor? K'daki suyun iç enerjisi L'dekinden büyüktür diyor. E, şimdi ben bir kere size şunu söyleyeyim. İç enerjiyi etkileyen faktörlerden birisi kütledir. Dolayısıyla hangisinde kütlemiz var? K'da. M K daha büyüktür kimden? L'den. L'nin kütlesinden daha fazla evlatçım. Dolayısıyla hemen e, burada şöyle bir baktığımız zaman K'nın kütlesi daha fazla olduğu için iç enerjisi de daha fazla olacaktır. Yani bir doğrudur. Burada da sen uzun uzun cümlede yazacaksın. K'nın iç enerjisi L'ninkinden büyüktür diye yazman lazım. Bir diğerine gidiyorsun. Hacmi daha fazladır diyor K'daki suyun hacmi. Bu zaten belli bir şey. Görünen köy kılavuz istemiyor. K ve L bardaklarındaki su moleküllerinin ortalama kinetik enerjileri aynıdır. Ortalama kinetik enerji derken neyi kastediyor? Hemen seninle paylaşalım. T'yi kastediyor. Eşit sıcaklık. Dolayısıyla bunu da doğru olarak kabul ediyoruz. Önemli. Peki iç enerjiyle ilgili bir başka sorumuz var mı? Dersin bitimine doğru onu da sizinle paylaşacağım. Dersin bitimine kadar kalmanızda e, sizin için yarar vardır diye de söyleyebiliriz. Şimdi demek ki kütle bizim için önemli bir ifade. İç enerji, enerjide e, daha büyük bir değer getiriyor. Peki bu sayfamızı da kapatıp hemen diğer bir sayfamıza geçelim bakalım.
Evet, diyor ki sorumuzda bir problem. Evet, kitabınızda, M E B kitabında da olan bir formül var. O formülün burada e, hemen kullanımını açıyoruz. Nedir bu sorumuz? Bakalım. Ekin diyor yüz gram kütleli suyun sıcaklığının ondan otuza çıkarmasını istiyorlar Ekin'den. Ee, öğretmeni bu görevi vermiş. Suya kaç kalori ısı verilmelidir? Şimdi ısıyı soruyor. Benim size veya bütün öğretmenlerimizin e, sizinle paylaştığı bir formül var. Nedir bu? Ben de lütfen duymak istiyorum. Q eşittir M C delta T. Q eşittir M C delta T'yi bir kere her öğrencimiz kafasında tutması lazım. Yani ezberini yapacaksın bunun. Başka şansımız yok. Buradan bunu silelim. Herhangi bir durum oluşmasın. Şimdi Q eşittir M C delta T. E, kütle değerimiz ne kadarmış? Yerine bir zahmet yaz artık. Yani bunlarda takılma istemiyoruz. E, çok az zaten problemimiz var. yüz. Öz ısı ne kadar? bir. Peki sıcaklık değişimimiz ne kadar? Kaçtan kaça çıkmış? ondan otuza çıkmış. Peki otuzdan neyi çıkartıyorum ben? Onu çıkartıyorum. Ne diyor bana soruda? Son sıcaklık eksi ilk sıcaklık. Kalan değerler bizimdir. Bizi sonuca götürecek değerlerdir. yüz çarpı yirmi. Dikkat edersen yavaş yavaş çözdük. Dolayısıyla da iki bin kalorilik bir ısı verilmelidir. İşte size bir e, tam böyle açık uçlu sınav sorusu diyebiliriz. iki bin kalori diyebiliriz. Buyurun, öğrenmek isteyen öğrencilerimize sunulur. Evet. Bakalım diğerine. Şimdi bir tane de grafik sorumuz var. Ee, bunu da çözelim. Aynı formülü biraz daha pekiştirmiş olursunuz. Ee, hiçbir birim çevirmesi yok. Sadece gördüğünü yerine yazacaksın. Artık bunu dediğim gibi matematik derslerinde de yapıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Q değerimiz ne kadar? Bizim bu grafikten okuyacağız. Isı yani Q'yu buradan okuyoruz. Ne kadarmış bizim en tepeye çıkma değerimiz ne kadar aşağı indiğimizde iki yüz. iki yüzü yazdık buraya ısı yerine. Peki kütle değerim ne kadar? sıfır bir soruda veriliyor. Bu soruda tersten gidişat sorusu, öz ısıyı soruyor. Yani C'yi soruyor. Olsun, fark etmez. Bilinenleri yerine yazarsak çok rahatlıkla çıkar. Peki sıcaklığımız yani T. T bu eksenden okuyacağınız bir değer. M E B kitabında da böyle bir soru var. O yüzden sorumlusunuzdur. Onu unutmayınız lütfen. Şimdi e, kaçtan kaça çıkmış bu? yirmiden kırka çıkmış. Ha, demek ki kırk eksi yirmi yazacağım değil mi? Biliyoruz bunu. Son sıcaklık eksi ilk sıcaklık. Bunları sadeleştirdiğimizde bakalım kaç sayısı geliyor elimize. sıfır nokta bir çarpı C, e, bir de ne var burada? yirmi var. Şimdi buradaki sıfırla bu sıfır birbirini götürdü. iki yüz eşittir iki C ve de değerimiz her iki tarafı ikiye böldüğünüzde C değerimiz ne çıkar? yüz çıkacaktır. Bu kadar. Demek ki bu formül önemli bir formül. Gerek grafikten gerekse e, sözel bir sorudan kullanacağınız bir formül olarak karşınıza çıkar. Peki bir diğerine gidelim bakalım ne diyor acaba? Evet, bazen de grafik okuma lazım. Şimdi e, dediğim gibi bakanlık kitabıyla biz ilerlediğimiz için bakanlık kitabımızda da bu sorular var. Mesela diyor ki sorumuzda burada bu cismin erime sıcaklığı nedir? Şimdi erime sıcaklığını bir kere grafikten okuyabiliriz. Kaçta bu düz bir çizgi haline almış? yirmi santigratta. Demek ki erime sıcaklığımız ne kadar bizim? yirmi santigrat. Peki tamamen erimesi için kaç saniye gerekmiş? Şu arada bakarsanız erimeye başladığı andan ve bitene kadar kaç saniye gerekmiş? Mesela buradan otuzdan yirmiyi çıkartarak on saniye veya işte on saat her neyse onu diyebilirsiniz. Dediğim gibi lütfen düz çizgilerin olduğu yerler hal değişim sıcaklığıdır. Bu başlangıçta katı olduğu için erime noktası olarak biz yirmi santigratı seçiyoruz. Bu da bir grafik sorusu tanımlaması. Peki hemen bir parantez açayım. Beynimizi bir e, zorlayalım. Buradaki erime noktası yirmi. Erime noktası maddeler için nasıl bir özelliktir? Ayırt edici bir özellik. Ne demektir ayırt edici bir özellik? Ayırt etmesi ne demektir? Her maddeden maddeye değişir. Ayırt edici bir özellik. E, peki ben buradaki kütlemin miktarını artırsam aynı şartlarda, diyelim ki burası on gram değil de on gramdan yirmi grama çıkarsam, beynimizi zorlayalım, önemli güzel sorular. yirmi grama çıkarsam erime noktası değişir mi? Hayır. Aynı madde olduğu müddetçe ve de aynı şartlarda ayırt edici özellik erime noktası olduğu için hep aynı kalacaktır, madde değişmediği sürece. Dolayısıyla yine erime noktası yirmi gramda da yine yirmi santigrattır. İstersen sen bunu getir elli beş gram yap. Yine bizim için erime noktası ne olur? yirmi santigrat olur. Fark eden bir şey yoktur. Bunu da bir parantez içinde sizinle paylaşmak istedim. Gelelim ısıl denge sorularına. Isıl denge ne demektir? Onu bir sizinle keşfedelim. Isıl denge farklı sıcaklıklardaki maddeler Farklı sıcaklıklardaki maddeler aynı ortama konduklarında e, biliyorsunuz ki birbirleriyle bir ısı alışverişi olur. Mesela gittin bir bardak e, çay aldın, hemen e, içemiyorsun, onu bırakıyorsun, o da e, da işte masada bir miktar soğuyor veya bir çorba hemen tabağına aldın, içemiyorsun. Neden? Çünkü ısı alışverişi olacak, soğuyacak. Kimden kime geçiyor? Sıcaktan soğuğa geçer. Yani sıcaklığı yüksek olandan, unutma, soğuk olana bizim ısı geçişimiz vardır. Burada bir ısı aktarımı mevcuttur. Şimdi e, burada bir sorumuz var. Diyor ki ısıl denge sağlandığında K ve L maddelerin son sıcaklıkları e, bir, iki ve üç değerlenen hangileri olabilir? Isıl dengede sıcaktan soğuğa geçiyor. Mesela bu altmış santigrat, ben örnek vereyim hemen. Burası da yirmi santigrat, tamam mı evlatçım? altmıştan yirmiye ne geçecektir? Isı geçecektir. Bu ne zamana kadar e, devam ediyor? Birbirlerine eşit e, sıcaklık, dengelenme sıcaklığı verilene kadar. Peki her ikisi de aynı değere ulaştığı anda artık ısı alışverişi biter. Her ikisinde son sıcaklığı ne olacak? T olacak. O halde bir bakalım burada. K'nın eksi beş, L'nin eksi beş, ısıl denge sağlanmış mı? Evet, doğru. yirmiye on olmaz. Birisi çünkü yirmi, bir diğeri on. Bunu siliyoruz. Eksi ona artı on, bu da olmaz. Neden? Çünkü ısıl dengede değil. Her ikisinde eşit denge sıcaklığının olması lazım. Hadi gelin bununla ilgili bir tane soru. Dersin sonuna doğru artık geliyoruz. Çözelim. En azından <clears throat> bilgilerinizi de yoklamış olalım. Şimdi bir daha bir ders sayfamıza gideyim. Ondan sonra tekrardan dönelim buraya. Evet. E, şimdi Muhammed Ali Halil, pardon Muhammed Halil e, söz almak istiyormuş. Bir bakayım ne diyor çocuğumuz. Evet Muhammed Ali, ne diyorsun? Buyurun. Evet. Ee, az önce parmak kaldırmıştın. Ee, ondan dolayı mikrofonu açtık ama yok herhalde. Tamam. Peki. Şimdi son sorularımıza bir kez daha bakalım. Ondan sonra da dersimizi bitirelim. Şimdi beyaz sayfamı açayım. Beyaz sayfamızda sizinle bir kez daha birkaç tane örnek vereceğim. Mesela hal değişimi. Hal değişimi için diyelim ki iki gram buz. Bunu çok e, öğretmenler olarak bizler çok örnek veririz. iki gram buzu tamamen eritmek için iki gram buzu neye dönüştüreceksin? Suya dönüştüreceksin. Ben kısaca tabii yazıyorum. Q ne kadardır? Isı miktarı ne kadardır?
Şimdi burada tabii bilinmesi gereken L E var. L E erime ısı, L E yerine de seksen e, diye bir sabit değerimiz var. Seninle herhangi bir zorluğu yok. Direkt yerine yazman kafi e, burada. Direkt yerine yazacaksınız. Q eşittir M çarpı L E. Bakınız e, Q bilmiyoruz ama M değerimizi biliyor muyuz? Evet, iki gram seksen. Bu zaten bu sabit olan seksen erime ısısı ne demek biliyor musun? bir gramı eritmek için gerekli olan ısı. Senin elinde ne kadar var evlatçım burada? iki. O durumda ne olacaktır? yüz altmış kalori yazmanız lazım. Tabii ben tekrar söylüyorum, hiç e, bir şekilde unutmayın. Formül yazarsan puan alabilirsin. Formül yazmadan ben işte kafama göre çarptım yüz altmış buldum. E, bunlar e, bilemiyorum tabii ki öğretmenlerimizin takdirinde ama puanlar kesilebilir. Peki hep erimeden mi bahsedeceğiz? Hayır. Buharlaşma da olabilir. Bunu kaynaması olabilir. O halde hemen gidelim diğerini bir de çözelim. Mesela dedim ki ben <clears throat> yedi yüz gram yedi yüz gram suyu buhar haline getirmek için, buhar yani kaynatmak için diyorum. Ne kadar ısı verildiğini söylüyorum. yedi yüz gram suyu buhar haline getirmek için ne kadar ısı verilmesi gerekir diye bir sizden cevap isteyelim. Ee, ne kadar ısı gereklidir? Q. Buhar haline getirmek için. Şimdi şöyle bir baktığınız e, durumda ne yapıyoruz? Hemen sabiti vereceğiz biz. Nedir bu sabit? L B. Ne anlam ifade ediyor Şule Hoca diyebilirsiniz. L B de beş yüz kırk dediğimiz şey e, kalori bölü gram olarak karşınıza çıkacaktır. E, bu da bizim için önemli bir tabir. Hemen söyleyelim. bir gramını, suyun bir gramını buharlaştırmak için gerekli olan ısıdır. Peki benim elimde ne kadar var? yedi yüz gram. Formülü tekrar yazacaksın. Lütfen unutma. Q hal değişimi diye M çarpı L B. Dediğim gibi bakın e, burada M yerine yedi yüzü yazıyorsun. Değerlerini yerine yazmak artık zor olmasa gerek. beş yüz kırk ile çarpman yeterli. E, yedi ile dördü çarptığınızda yirmi sekiz, elde var iki, otuz yedi geliyor. Yanına da ne kadar vereceksin? üç tane sıfır vermeniz lazım. Şimdi ve birim tabii ki kalori. Ee, burada cevaplarda e, fizikle işiniz nerede bitiyor? Bu değerleri yazarken artık biter. E, gerisi matematik işler. Dediğim gibi bir sıkıntı da olmaması gerekiyor. İki tane sayıyı çarpmak. Peki beyaz sayfamızı temizleyip başka bir soru örneğine de geçeceğim hemen burada. İki tane kap düşün.
Buradaki sıcaklığımız bizim yirmi santigrat olsun. Tamam mı? Böyle elinizde kalemle de çizerek bunları uygulayın. Eğer zamanım el verirse bunun e, bu ders videosunun aynısını YouTube'a da eklemek istiyorum ama tabii ki söz veremem şimdi, hemen bugün akşamleyin yapabilme şansımız yok. Şimdi yirmi santigrat, e, diğeri de ne kadar olsun? E, yüz yirmi santigrat olsun. yüz yirmi santigrat su. Bunlar kaplarda e, eşit miktarda su var. Yani elli gram su, elli gram. Bu da yine elli gram. Tamam mı evlatçım? E, kütleler aynı. Peki <clears throat> ben ne soruyorum burada? Denge sıcaklığını soruyorum. Denge sıcaklığı derken neyi kastediyoruz? Bunlar ikisi de hem e, birinci kap hem de ikinci kap getirilip buraya döküldüğünde bu durumda bunlar da ısı yalıtımı olan bir ortamda dışarıyla alışveriş olmadıktan sonra acaba denge sıcaklığı ne olur? Nasıl bulacaksın? Çok basit. Kütleler aynı mı? Aynı. Aynı maddeler mi var? Evet. C su yani bir, C su yani bir. O halde hemen topluyoruz. yirmi artı, hocalarımız muhakkak bunları sınıflarda sizinle paylaştılar. yirmi artı yüz yirmi veya işte ne verilmişse iki yüz kırk gibi. Bölü iki diyoruz. Aritmetik ortalama yüz kırk çıkıyor mu? Evet çıkıyor. Bölümümüz ikiye. Oradan da ne getirdik? yetmiş. Demek ki benim buradaki denge sıcaklığım kaç santigrat oluyormuş? yetmiş santigrat oluyormuş. Bu kadar. Tabii birimini de unutmamamız gerekir. Ee, dediğim gibi fizik M E B kitabımızı aynen takip ediyoruz. Lütfen bunu unutmayın. Oradaki sorulara benzerlerini çözdük sizinle. Ve iç enerjiyle bir tane de çözelim. Ondan sonra dersin sonuna doğru gelelim. Bunlar önemli sorular. Dikkatinizi çekelim. Şimdi burada anlattıktan sonra ben eğer bunlardan sınav yapsam, öğrencilerime sorsam bunları rahatlıkla çözmeleri gerekir diye düşünüyorum. Peki siliyoruz. İç enerji az önce yine bir soruda karşımıza çıkmıştı. Bir de böyle soralım. Hadi bakalım. Şimdi bunda iki yüz gram su var. Tamam mı? iki yüz gram su. Burada ise üç yüz gram su var. Ben hemen size soruyorum. Kendinizi sınayın. Sıcaklıklarını da verdik. elli santigrat. Burası da elli santigrat. Şimdi sana soruyorum evlatçım. Diyorum ki hangisinin iç enerjisi daha fazladır? Nedenini söyle. A kabının mı yoksa B kabının mı?
Neye bakacaktın? Az önce söylemiştik. Kütle iç enerjiyi tetikleyen bir faktör. Dolayısıyla kimde daha fazla var? B'de kütlemiz daha fazla, üç yüz gram. Dolayısıyla M B yani B'nin kütlesi A'dan daha fazla olmasından ötürü ne getiriyoruz biz? Enerji yani iç enerji B büyüktür kimden? İç enerji A'dan. Yalnız yazarken neye dikkat edeceksin? Sıcaklıklar da aynı olacak. Şimdi bir tane daha buna sıcaklığa sabit diyorum. Bakın ikisini de S B T olarak yazdım. Bir tane daha kap hemen çizeyim buraya. Bunu not aldıysan hemen silelim. Ee, bir tane daha olsun. Bu sefer de farklı bir açıdan sizlere bahsedelim. Burası yetmiş beş santigrat. İçinde tabii bunların çizmiyorum ama su var. Burada da hemen evet doksan santigrat. Peki ben de soruyorum kütleleri acaba öğretmenim ne kadar diye. Sizin namınıza Şule Hoca'ya sordum ben kütleler ne kadar diye. O da dedi ki <clears throat> dört gram. Öğrencisine cevap verdi Şule Hoca dört gram. Şimdi kütleler aynı mı evlatçım? Aynı. Nelere bakıyoruz? Bu sefer kütleden bana fayda yok. İç enerjileri neye göre kıyaslayacağım? Sıcaklıklara. Beynini iyice aç ve bunları hemen öğren, tekrar et. Kimin sıcaklığı daha fazla? Bunlara isim verelim. A ve de B. Şimdi B'nin sıcaklığı daha fazla değil mi? Görüyorsunuz doksan santigrat. O halde yazıyoruz. Bak ne kadar ayrıntılı yazarsanız o kadar iyi puanlar gelir. Kanaat içinde yazıldı da. T B büyüktür T A. Evet. Bu durumda E B yani B'nin iç enerjisi büyüktür kimden? A'dan. Evet, bu da iç enerjiye e, kütleler aynı iken dikkat ederseniz kütleler her ikisinde de aynı iken sizinle çözmüş olduk. İç enerjileri kıyasladık. E, bayağı bir güzel en azından örnek verdik. Bir tane de M C delta T'li örnek vereyim. Ondan sonra artık sizi kendi çalışmanızla beraber bırakalım. E, hocalarınızın notlarıyla beraber. Bir daha bir gözden geçirirsiniz. Şöyle bir sorumuz olsun. <clears throat> sekiz gram sekiz gram su. Ee, tabii öz ısı hemen değerini biz bir diye yazıyoruz. Sıcaklığı kaçtan kaça çıksın hemen söyleyelim. Size sormuş olduğumu kabul edin. Sınıflarda sorarım çünkü ben. E, yirmi santigrattan yirmi santigrattan altmış santigrata çıksın. Tamam, peki. Diyorum ki ne kadarlık bir ısı gereklidir? Hemen Q eşittir diyoruz biz. Q eşittir. Az önce de söylemiştim o formülü. M C delta T. Hemen yazıyorum. Kütle yerine sekizi, C yerine neyi yazıyoruz? biri yazıyoruz. C bir el mahkum. Delta T ise son sıcaklık eksi ilk sıcaklık altmış eksi yirmi. Bu kadar ve de cevabımız sekiz çarpı kırktan üç yüz yirmi kalori geliyor. Cevap bundan ibarettir. Şimdi demek ki sizin yapacağınız iş öncelikle öğretmenlerinizin notlarını bilfiil tekrar etmek, önemli yerlerini işaret etmek. Bunları muhakkak unutmayın. Daha sonra da benim sizinle <clears throat> bu şu anda çalışmış olduğum soruları bir kez daha not almışsanız eğer tekrar üstünden geçmektir. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Ee, başarılar diliyorum yarınki sınavınızda ve ileriki günlerdeki sınavlarınızda. Allah'a ısmarladık.